Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz Gene karşımızda CarL Online hesabı.
Hoş geldiniz.
Biliyorsunuz bu hesabı daha yeni geçtik ve ben size en son dedim ki arkadaşlar bu hesabı sizce beyaz mumya mı çıkartalım yoksa buz diyarı mı?
Bu kadar.
Tabi haliyle beyaz mumya geçici bir şey. 24 gün 25 gün sonra gidecek.
Yapacak bir şey yok.
Beyaz mumya çıkartmak daha mantıklı, hem biraz daha masrafsız olur dediler. Yani ne kadar girecek bilmiyoruz. Şimdi buz diyarı çıkartmaya kalkışırsak şöyle bir bakıyorum ama cenabetliğimizle sayarsak 50 binden aşağı çıkamayız biz buradan. Ki o kadar zaten paramız yok. Biz dedik ki en iyisi hem siz de istiyorsunuz mumyaya girişelim dedik.
Tamam.
Hesabımızda zaten vampir setimiz var. Dikenli kaskımız da var. Biz buradan sadece beyaz mumyayı alıp çıkıp gideceğiz. Beyaz mumya artı dikenli kasta one man squad atacağız abi güzel bir şekilde. Şimdi şöyle düşünüyorum. Şu ikisinin arasından bunları sıyırıp bu mumya nasıl çıkacak? Çok düşük bir ihtimal var. İnşallah 9K UC bu mumyayı alıp aradan çıkarız.
Amin.
Arkadaşlar son paraları basıyoruz. Yani basabildiğiniz kadar like atmanız lazım. Ve kanala hala abone olmayan varsa kanala abone olup şuradaki bildirimleri tümünü almanız ya. Bu videoya şöyle güzelinden 15.000 like gelirse bir diğerki videoda buz diyarını çıkarmaya çalışıyoruz.
Aynen.
Yani çıkarmaya çalışıyoruz. Yani çıkartacağımız kesin değil, yani çalışıyoruz. Lafı fazla uzatmadan hemen UC'mizi yükleyelim. 8100 UC'mizi yükledik. Sandığımıza yavaştan geliyoruz. İnşallah bizi üzmez. 8100 UC'miz var. Sınırlı sayıda. Bundan ötesi yok.
Aga be.
Şöyle sadece bu. Sadece bu lazım bize. Bunların zaten ikisi var. İnşallah bunları vermez. Beyler var mı bir taktik? Totem var mı? Hani şunu şunu yap.
Kardeşim tek atacaksın diyor ama.
İnşallah Allah'ım ne olur tek atayım, ne olur inşallah. İlk diyorum ki bir 40 UC ile bir açılışı bir yapalım 40 UC ile. Arkadaşlar şöyle bir 40 UC ile açılış yaptık. Bir kastı anana avradını. Bir kastı var ya, bir şey oldu orada, bir şey oldu. Dostlar ilk teklimizi vurduk. Ondan sonra bakın ilk onluğumuzu da şimdi yapıştırıyoruz. İnşallah sıkıntısız ilk onludan böyle bir kırmızı. Ne oldu lan? O ne be? Neyse neyse.
Level atladın oğlum.
Vallahi level atladı sandık açarken. Hadi hocam. Sana bir şey diyeyim mi?
Geldi mi?
Bu sandık bizi yormazsa ben piçim.
Aga be.
Daha hesapta RP açık değil. Vallahi yoracak bizi ya. Vurdum bir tane tekli. Hadi oğlum. Bizi şaşırt. Vallahi çok kastı. Allah çarpsın çok kastı. Hadi. Ya Allah seni bildiği gibi yapsın şerefsiz. Agalar ben totalde 6 tane tekli vuracağım. Geç açıp bir tane de onlu vuracağım. Ondan sonra sizin totemle ilerliyoruz, tamam mı?
Tamam abi.
Açtım. Ve tekliden belki bir umuttur, belki çıkar. 2 3 4 5 Rüzgar dur 6. Şöyle 6.'yı da koyduk, çıkmadı. Şunu da yapıştırıyorum. Hop. Yo yo, bu bizi bayağı yoracak, ben size diyeyim.
Aa,
Gidecek.
en başında kafasını verdi ya.
Daha da vermez.
Oradan subliminal mesajı verdi zaten bize.
Allah Allah.
Vallahi sıçacağız, üstüne bok yazacağız, ben size diyeyim. Beyler şöyle üstüne tıklıyorum, çıkartıyorum, tekrar tıklıyorum.
Bu taktikten sonra Firavun vermesi lazım ya.
Ya. <laughs> <laughs> Vallahi bu taktikten sonra firavun vermesi lazım. Bir de işin garip tarafı hesaba Türkiye'den UC yükleyemiyoruz. Global UC anon.
Haydi.
Ya ona
Allah.
Geldi sandım.
dönme, ona dönme, ona dönme. Lütfen ona dönme. Hani dönme.
Kardeşim bu baga girdi. Baga girdi, bize kafasını verip verip duruyor.
Yok. Vallahi kafasını veriyor. Kafasından başka bir şey de verebilirsin yani. Bunu kapattık. Buraya bastık. Buradan çıktık. Bak biraz ters yapıyorum ama olsun.
Şerefsiz insan her şey yapabilir.
Ondan sonra buraya bastık. Buraya bastık. Buraya bastık. Buraya bastık. Buraya bastık. Hop. Hadi. Hayırlı olsun. Hadi bismillah.
4.
Hiçbir şey hatta yere düşerken geçe bastım. Hadi oğlum. Ya yok vallahi bu garibanın yani şans yok. Allah çarpsın.
Hesapta BP var mı?
BP var abi. Olması lazım. Evet.
Bir de onunla bir sandık açmayı dene ondan sonra.
Tamam. Askeri sandığa geldim abi. Şöyle yapıştırdım senin için.
Aynen. Şu kötü şansı bir kıralım ya.
Vallahi ya kır ya kır. Kır vur. Oh vur şunları vur. Kapat tekrar vur. BP de bitiyor ama olsun. Vur abi. <laughs> Ya yeter ki mumyayı versin ya, tamam mı? Çok kötü geçti. Ben diyorum ki atacağım onludan çıkıyor abi. Hazır mısın? Bir tekli koydum. Kapattım. Vuruyorum bir onluyu. Allah'ım inşallah açılsın, ne olur ne olur yani yorma bizi be. Kurban olayım. Geçe meçe basmıyorum bile hani, tamam mı? Basmıyorum. Hadi. Hadi yorma bizi. Hadi oğlum.
Ersin Üskün.
Kardeşim 3 tane seri seri tekli basıyorsun, tamam mı? Geç kapalı.
Ondan sonra UC kalmıyor zaten ama. <laughs> Tamam.
Tekli 3 tane basacaksın oğlum. Ondan sonra geç kapatacaksın. Şak diye onluyu bir koyacaksın.
Tamam. Hazır mısın?
Çil yavrusu gibi dağılacaklar.
Evet, bismillah. Geç. Geç yapıyorum. 2 3. Geçi kapattım. Ananı alır. Vurdum. Hiç dokunmuyorum bile şu an. Sadece bize beyaz mumya vermesi lazım, o kadar.
Aynen.
Bak beyaz mumya. Fazla bir şey istemiyorum.
Kardeşim hayırlı olsun. Gameplay'e geçebilirsin.
Bayağı şu an
Kalkıp gameplay'e gidiyorum ya.
Aynen kardeşim.
Aynen. Şu an 10 kilim var.
bayağı.
Ya kanka ben sana taktiği vereyim.
Aa, Kajan buradaydı. Kaja'yı banlayalım. Bence öyle açalım. Ne diyorsunuz?
Ya bak ciddi taktiği vereyim.
Aynen lan. Geçen Kaja'yı bir attık.
Çıkmazsa kendim.
Atır atmaz geldi ya. Bak.
Kaja söyle taktiğini sonra git. Nasıl?
Tamam kanka bak ciddi bu arada yapman lazım dediğim gibi.
Heh. Söyle.
Kanka vampir setine bas.
Bak ciddi ciddi yapıyorum. Harbi bastım.
Kanka mumyaya bas şimdi.
Bastım.
Vampire bas. Mumyaya bas.
Şimdi Kaja'ya bas.
<laughs> Hayır oğlum ya abi güldürme.
Tamam.
Vampire bas.
<laughs>
Vampire bas kanka. Kaska bas şimdi. Kanka vampire bas. Kanka mumyaya bas. Kanka <laughs> taktiği unuttum.
B'yi vazam.
Tamam aç kanka çıkıyor.
Ya. Çıkmazsa vallahi bak. Çıkmazsa ne yapıyoruz biliyor musun?
Hayır hayır banla abi banla dur.
Hepimiz Kaja'ya basıyoruz.
Abi.
Her şeyi odadan atalım ya.
Dedi.
Kaja'yı odadan attım. Yok abi yok.
Evet.
Bu çocuk cenabet. Allah çarpsın cenabet ya.
Ya Yasin bak genellikle var ya bak ben kasa açılımı yaptım mı bir kıyafeti istedim mi o kıyafeti üstünde hiç bırakmıyorum.
Bak. Vermez.
Aynen üstüne başka bir şey giy abi ya da çıplak bırak karakteri.
Aa harbiden bekle.
Aynen kasaya gir şimdi. Mumya setinin üstünde durma. Öbürkünün o şeytan seti midir bir set daha var ya. Aynen onun üstünde dursun.
Tamam tamam.
Ha, böyle böyle aç.
Basıyorum basıyorum basıyorum.
Hiç mumya şey yani istemiyormuş gibi.
Bak sen! Seni dinleyerekten bir tane koydum.
Neyse saat geç olmuş zaten.
<laughs> Bunun çıkması lazım. Vallahi çıkması lazım bunun. Batarız.
Ya benim içimde iyi bir his var ya. Çıkacak. Çok panik yapıyor.
Bir yerde böyle aha ananı avradını, bu değil, bu değil.
Allah'ım sen.
Bir de
Allah'ım.
Ama bir dakika bak gördün mü?
kırmızı gelecek belki.
Şimdi Kar 98 falan gelmeye başladı. Bana kalırsa bunun taktikle alakası yok. Kaja'nın gitmesiyle alakası var.
Bence de, bence de. Bak şimdi çıkıyor. Bir şu an var ya, destansı bir şey alıyoruz bak. Rezal, Rezal. Hiç ellemiyorum bile ne. Kaje'yi de çektim yukarıya, ağlamasın. Abi bu çocuk cidden cenabet. Böyle bir tane daha yapıştırıyorum.
Verim kanka.
Heh. Taktik verme kardeşim.
Ya
Senin taktiğin maktin işlemiyor. Hadi. Hadi abim. Dön. Ananı avradını. Ya.
Ya.
Harbiden harbiden var ya. Kaja çıktı mı? Yok, hala duruyor mu burada? Lan kodum kajası.
ne alakası var ya? Ben sana taktiği veriyorum. Almıyorum.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Çok sıkıntı.
Kanka söyleyeyim mi olayı?
Vallahi çok sıkıntı. Söyle olayı.
Kanka ama valla bir tane TikTok'ta izlemiştim. Vampire basıyor, mumyaya basıyor, bir daha vampire basıyor, mumyaya basıyor, kaska basıyor, M4'e basıyor.
Kanka bak al vam. <laughs>
Ya kanka dediğimi yapmıyorsun ki ya. Beni dinlesen.
Kanka bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sandığım bize vermiş olduğu şunları bir açalım. Belki baktım bu ziyarı çıktı. Bunu koydum, tamam mı? Kötü şansı bir üstümüzden atalım. At abi. Geç kapattım. Koydum bir tane onda. Kötü şansı atalım arkadaşlar üstümüze. Hop, geçe bastım. Kötü şans bir gitsin ya. Bu kadar da kötü olmaz lan. Vallahi bu işte bir sıkıntı var, ben size diyeyim. Tekliyle devam ediyoruz ya. Haku abinin taktiğiyle devam ki. Hadi abi.
Aynen bence tek seri seri git böyle.
Ananı avradını. Bu değil, bu değil,
Allah.
Hadi be.
bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Senin ağzına sıçacağım ha.
Hayır.
Hemen yapıştır arkasından.
Ananı satayım. Hayır, bu da değil.
Oy.
Bu da değil.
Yapma. Hadi devam devam.
Hadi.
Bug'a girdik.
Al.
Hadi mumiyi de ver koçum.
Bunlar da değil. Bunlar da değil. Hadi. Allah çarpsın bunlar da değil. Kapattım. Dur, çık çık. Hayır. Beyaz, hadi. Beyazı vereceğim. Allah seni bildiği gibi yapsın. O şaka mı abi bu?
Bu neydi lan öyle?
O.
80 ucuya iki tane destansı öge çıkarttın.
Bak şu an sadece beyaz mumya lazım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yorma. Yorma. Ya. Kaç hocamız kaldı?
Oğlum üzerinde.
1600.
Beyaz mumya var üzerinde.
Değiştirdim kanka. Oğlum vampir seti çıktı. Ardından bir koydum dikenli kas çıktı. Ananı avradını. Şimdi tekrardan beyaz mumyanın çıkması lazım. Hadi.
Dedim ya işte istemediğim.
Hadi kardeşim daha ezan okuyacak.
Hadi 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 hadi.
Lan versene.
Ne olur ver, ne olur. Abi bence tekliden daha.
Aynen aynen.
Hızlı bir şekilde tekliden daha.
Çekti.
Tekli candır abi. Hadi kastı. Kastı. Şöyle kapatıp koyuyorum. 2 3 4. Kapattım. Kanka dur gelme. Abi full tekli, tamam mı? Full tekli. Hadi oğlum. Hadi. Bir anda beyaz mumya çıkacak ya. İnanıyorum bak şu an. Hadi.
Ne olur çık. Ya yapman gereken çok basit. Sadece beyaz mumyayı vermek, bu kadar basit. Bir tane onluyu koyuyorum ya. Bekle. Şöyle koyacağım. Dur. Kapattım. Hadi. Ya beyaz mumyayı ver. Daha vallahi bir şey istemiyorsun. Hadi. Hadi dön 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 dön. Annen ya.
Kanka bu ne ya?
Hesapta olanları dönüp dolaştırdı, tekrar geri verdi ya. Vallahi. Yok abi yok.
Abi resmen dolandırıldık ha.
Vallahi. Sana bir şey diyeyim, yazık. Bak al işte. Ya
Senin Allah belanı vermesin ya.
Allah seni bildiği gibi yapsın şerefsiz ya. UC muc kalmadı zaten. Al. Al al. Bunu da al, çevir kıçına sok. Al. Al al bunu da. Abi son şansımız.
Al dürbük.
Al.
Al bunu dürbük.
Ya 3 tane kırmızı set verdi. Üçünde bak. İkisi vampir, biri kask. Ya güzel kardeşim. Özellikle bir de ikisini ard arda attı. Ya ben şey anlamıyorum. Ne alaka hani aralarından bir tane beyaz mumya versene.
Ben attım bir UC daha, tamam mı? Nerede o?
Çıkmaz abi ya, zorlamayalım bence.
Bak 4 tekli bir onlu. Mumya geliyor.
Tamam.
Uçağımı alırım.
Arkadaşlar 8K UC gökten bir yerden <laughs> geldi. Deneyeceğiz, deneyeceğiz. 8K'ya da vermezse vallahi kapatır gideriz. Cidden kapatır gideriz. 4 tekli bir onluya çıkaracağımızı söylüyor. Çıkartamazsak bir uçak sen bana atıyorsun. Çıkartırsak bir uçak ben sana atıyorum. Kabul müsün?
Ama hemen peşin olmayacak değil mi? Maaş günümde atayım.
Tamam peşin, tamam peşin değil. Vallahi peşin değil. Hadi.
Tamam 4 tekli bir onluya çıkmazsa mumya söz uçak atıyorum sana.
Tamam kabul kabul. Vurdum. Hadi. Şeytan diyor ki ilk onludan çıkacak ama.
Dördüncü de geldi.
4'ü vurdum. Geç kapattım abi.
Ağzıma sokayım.
Vurdum. Eğer gelmezse uçağı hazırla, tamam mı?
Hayırlı uğurlu olsun.
Ako da böyle çıkartmıştı ama teklide çıktı onda. Hadi lan.
Evet abi teklide çıkıyor. Vallahi teklide çıkıyor ya.
Evet.
31 tekli yapalım mı?
2 tekli bir onlu yap.
Evet.
Geçi aç. 2 tekli bir onlu da.
Tamam geç açıyorum, bekle abi. 2 tekli bir onlu yapıyorum. Ondan sonra 31 tane normal geçip vuracağım. Haberin olsun. Yapıştırdım. Yok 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 yok. Bunun ilacı geçti abi. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama bir hesabı buz diyarı çıkartırken 31 tane tekli atarken 6. da buz diyarı gelmişti. O yüzden abi 31 tane tekli vuracağız. Alacağız onu, tamam mı? 1 2 3 4 Geriliyorum, 5 6 7 Şöyle gümüş parçacı artık 8 9 Ananı 10 11 12 13 14 Ananı senin ben artık ananı ya.
Harbiden.
Ya yeter ya. Kaçta kaldım ben?
Lan devam et. Verecek, verecek, verecek.
Kaçta kal?
Şu an 15 olacak.
19.
15 16 17
Şunu beyaz mumyadan çek.
18'de gelecek.
18 19 20 21
21'de geldi.
Ana.
22, 23,
27.
Diyarbakır'da gelir dedim ama.
24, 25, 26, lütfen gel, lütfen.
28'de geliyor.
26, 27, 28, 29, 30, 31. Hadi. Ya. Abi gene bak iki tane destansı verdi. Allah belasını verdi. Bir tane de onlu koydum üstüne ya. Yok sana bir şey diyeyim mi? Onludan hiçbir şey çıkmıyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama onludan hiçbir şey çıkmıyor. Gireceksek tekli girelim. Ne diyorsunuz abi?
Bence de tekli devam etti ya.
Üstündekileri bir parçala istersen.
Şunu bir
Hadi. Hadi aslanlar haydi.
Şu şu mavi kıyafet var ya. Ha, giy onu kalsın ama.
Heh giydi. Okey. Ya inşallah bu yüzdendir. Artık versin lütfen. Ya karın dikenli kask istemiyorum ya. Vallahi dikenli kask istemiyorum artık. Yani git hayatımızdan çık git ya.
Geliyor.
Yani şu ekranda böyle pat diye beyaz mı bir anda patlasa. Patladı şu an kanka. Aynen kanka.
Geliyor geliyor. Geliyor.
<laughs> Hadi lütfen lütfen. Gözümü kapatıp basıyorum ya artık vallahi bak. Abi. Lütfen.
Ağam bizimle eğlenir ya.
Vallahi ağamın yani artık bir dakika. Yok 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 abi olacak iş değil ya. Vallahi kapattım. Of. Çok kötü çok kötü çok kötü. Acayip çok kötü ya. Vallahi çok kötü ya. Hadi oğlum ya.
Yasin dur.
Durdum abi.
Bak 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 şimdi canını yiyeyim.
Vallahi durdum. Basarsam ipneyim ya.
Komple bir kapat burayı. Komple kapat.
Kapattım abi.
Kapat kapat kapat. Tekrardan sandığa gir.
Girdim abi.
Kedi bug'ı mı yapacaksın lan?
Uğurlu sandığa girelim. Gir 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 sandığa gir.
Girdim abi.
Tamam.
Bastım abi.
Vampir setine tıkla.
Tıkladım abi.
Mumya setine tıkla.
Tıkladım abi.
Vampir setine bir daha tıkla.
Tıkladım abi.
Mumya setine bir daha tıkla.
Tıkladım abi.
Buradan çıkmadan yukarıdan UC'nin yanındaki artıya tıkla. Yukarıdan.
Tıkladım abi.
Bekle. Buradan şimdi bakıyoruz. Tamam. Burayı kapat.
Kapattım abi.
Tekliye bir kere bas. Kapat. Yani açma komple. Bir kere bas. İptal de. Bas bir tane onu.
Kapattım abi. Basıyorum.
Bas.
Eğer bu dediğin toteme gelirse harbi videoda amuda kalkarım bak. Yani yok ya yeter vallahi çok yordu ya.
<chuckles>
Burada.
<chuckles> Yok.
Abi yani vereceğiniz totemin tam <laughs> ağlayacağım ya. Ne olur ver artık ya. Artık şöyle basacağım abi şöyle.
Valla.
Şöyle. Şöyle. Ya ver
Kanka neden çıkmadığını buldum lan ben.
Neden?
Başını alıyoruz. Evet.
Kanka sen 3-4 aydır burnunu açmıyorsun, bir denesene.
Bekle lan bekle. Bekle bekle. Eğer burası çıkarsa harbi söverim ama. Heh. Vallahi çok çok. Bir de tamam lan dur bir tane daha. Hadi.
Tekli bassaydın lan bari.
Yok kanka yok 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 yok.
Abi.
Allah'ım ya vallahi ömrümden bak kız severiz. Bak kız bize bakmaz. Tamam mı? Ya parti tutarız. Ananı dostlar bakın gelin. Kaç? 5 tane vampir set olmuş. 5 tane ya. 3 tane kask olmuş ya. 3 çarpı 4 12. 12 tane hani dikeni oldu artık bu kask. Ya yeter ya artık gel. Tek umudum şu kedi ya. Sera çıkartırdı be. Vallahi Sera çıkartırdı.
Bu.
İnşallah sen çıkartırsın.
Kaja.
Hadi oğlum. Bas. Bas patinle bas. Bas. Ya ananı
<laughs>
Bu arada kedi şansı. <laughs> Ağlayacağım vallahi, oturup şurada utanmasam ağlarım ha. Hadi kızım. Hadi hadi bak. Şu beyazı. Tamam iste, beyazın anasını sikelim hadi. Yok kızım biz tekliden devam edelim ya. Bas kızım hadi. Hadi ben inanıyorum sana hadi. Bas bir. Hadi. Hadi belki çıkartırız lan. 2. Hadi. 3. 4. 5. Ne olursun bak. 6. 7. 8. 9. 10. Çıkmadım. Hiç problem değil. Abi ben arda arda vuracağım ya.
Oy.
Vallahi arda arda vuracağım. Yok. Günah geldi. Allah çarpsın. Allah istemiyorum ya. Vallahi istemiyorum artık. Ananı sikeyim senin oyun gibi ya. Vallahi istemiyorum ya.
İstemiyorum lan.
Oğlum videosu var ya. Günah getirdi. Al ananı al al al. Dostlar şöyle kötü haberlerim var. Biliyorsunuz zaten hayat bok gibi geçiyor. 6 tane altını çiziyorum. Vampir setimiz oldu. Üstüne 3 tane de dikenli kaskımız oldu. Ve şöyle bir kötü haberim var. Biliyorsunuz hesap Türkiye hesabı değil, yurt dışı hesabı. Böyle olunca da Türkiye UC'si yükleyemiyoruz. Global UC daha fazla pahalı oluyor. Yani en fazla yani 1800 UC daha yükledim. Çıkmazsa harbiden anasını şöyle basıyorum. İnşallah çıkar. İnşallah. Hani bu saatten sonra çıksın bir zahmet. Vur çık artık ya. Allah çarpsın bak. Çıkmazsa harbi söveceğim ya. Vallahi harbi söveceğim ya. 1800 UC bize 25 euroya mal oldu. Ya havle. Vallahi. Vuruyoruz bakalım teklilere. Geliyor aslanlar geliyor ya. Vallahi aslanlar geliyor. 3 tane vurdum çıktım. Şöyle yapacağım ya. 3 vuracağım tamam mı? Ananı dur yanlış sandım. Hay ananı. Tamam. 3 tane vuracağım. 1 2 3 4. Çıkmadı mı? Kapat. Tekrar bas. Gel buraya. 1 2 3 4. Çıkmadı mı? Bir tane de şöyle geçiyi yapıştırdık. Ondan sonra bunu kapattık. Geldik buraya. Ya RP'sine sokayım. Bastım şöyle. İnşallah çıkar. Vallahi gameplay artık umurumda bile değil ya. Vallahi umurumda değil ya. Hadi kanka zorlama. Hadi. Kanka ya sana diyebileceğim bir şey yok ya. Vallahi. Ya Allah seni bildiği gibi yapsın. Ve al.
Ya. Al.
Tekte gitti Yasin, tekte.
Tek tek kanka. Çıkarsa da çıkmasa da artık umurumda değil ya. Vallahi en fazla bu kadar kötü olabilir ya.
Oğlum bu ne amına?
Buradan da bu civarı çıkmasın. Allah var ya. Rezalet oyun ya. Vallahi rezalet oyun ya. Kur'an evliya çarpsın. Harbi rezalet bir oyun. Al. Bunların hepsini götümüze sokarız. Aynen. Aferin sana. Seti komple verdi bu arada. Baksana. Oturdu dedi ki al seti kanka ya. Vallahi oturdu dedi.
Al kanka senin olsun.
Dostlar uzun lafın kısası daha muhtemelen kasa açılımıdır. Efendime söyleyeyim silah yükseltmedir, silah çıkartmadır ama benden beklemeyin. Vallahi yok, gına geldi ya, daha çekmem. Diyebileceğim bir şey yok. Atabildiğiniz kadar like atmanız, bu videonun parasının çıkması lazım mecburen. Bir de çıkmadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok cici bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Bay bay.